Merhabalar Ata Sporu T V takipçileri. Ee, koronavirüsten dolayı hepimiz içeriye hapsolduk. Biz de canlı yayınlarla baş pehlivanlarımıza ulaşmaya karar verdik. İlk konuğumuz yıldız isim Mehmet Yeşil Yeşil. Mehmet, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum ekranları başındaki güreş severlere de, dostlara da. İyi akşamlar Nevzat abi.
Na- Nasılsın Mehmet? Nasıl gidiyor çalışma programın?
Çalışma programı elde olduğu imkanlarla gidiyor. Ee, evde ne kadar olursa ama bu aralar e, köydeyim. E, hep köydeyim daha doğrusu da bu aralar hep bağ bahçe işleriyle daha çok yoğun e, vakit geçiriyorum. E, aynı zamanda da evde e, edindiğimiz spor aletleriyle, e, imkanlarımız doğrultusunda vücut ağırlığıyla e, götürmeye çalışıyoruz ama yalnız e, olmuyor çünkü e, biz e, e, güreş yapıyoruz yani sonuçta teknik, güreş antrenmanları, kondisyon antrenmanları, güreşin kondisyonu daha farklıdır benim görüşüm her zaman. Yani güreşle elde edilir daha çok. Onun için e, eksiğimiz çok. E, yani salon ihtiyacımız oluyor, e, açık alanda e, toplu antrenmanları yapmamız gerektiği zamanlar oluyor ama yapamıyoruz. Şu an sadece e, fiziksel e, gücümüzü e, kaybetmeme adına e, mücadele ediyoruz. Ama diğer eksiklerimiz çok olduğu aşikardır yani.
Mehmet, çok yakın zamanda T R T Spor e, ana haber bülteninde Erdoğan Arıkan'a canlı yayın bağlantısı yapmıştın. Yine Sabah gazetesinde Ramazan Toksöz'e verdiğin bir röportaj vardı. İki, iki bağlantıda da şöyle bir konuya değindin. Mayıs ayı geldi. Mayıs ayını ortaladık. Henüz yağlı güreşlerle ilgili hiçbir faaliyet yapılmadı. Organizasyonun yapılmadığı bir kenara, yani başpehlivanlar kısmet giyip çime de inemediler. Ee, ve sen orada bir şey söyledin. Yani e, gitgide virüs ortamı düşüşe geçti. E, yakın zamanda belki seyircili yapılabilecek duruma gel- gelinir. İşte pehlivanlar hazır olmadı. E, bunun bir iki ay ertelenmesi gerekir şeklinde bir şeyler söyledim. Bunu biraz bize açabilir misin?
Ee, şimdi e, biz şu, bu zamanlarda şu ana kadar e, nereden baksanız bir on ile on beş arası yağlı antrenman yapmış oluyorduk. Yani bu virüs e, durumu olmasaydı. Ve e, altı, beş altı tane de güreşimiz oluyordu. Bu güreşler de hepsi önemli güreşler. Ya Kumluca, Manavgat, e, Finike, işte Demre, Kaş güreşleri vardı. Bunlar önemli güreşlerdi. Yani rakipleri deneme adına elli, elli baş pehlivanın altında e, pehlivan gelmiyordu. E, bundan keza antrenman da eksiğimiz var. on on beş antrenman. E, şu önümüzdeki zaman zarfında e, tabii ki virüs e, ölüm sayıları, vaka sayıları düşüşe geçti. Temennimiz hiç kalmasın ama yani elde bulunan durum da bu. E, Kırkpınar'a az bir zaman kaldı. Yani burada e, kırk beş günlük bir zaman e, zarfında e, ne kadar düşüş yaşanır, ne zaman sonlanır, yani vaka sayısı ne zaman sıfırlanır? E, bu şu an yani bilim kurulunun da e, öngördüğü net bir tarih yok. E, Türkiye Futbol Federasyonu örneğin kendi kararı alarak e, ligleri oynatma kararı aldı. E, on iki, on üç, on dört Haziran'da başlayacak. Onlar da seyircisiz başlayacak yani. E, bu şimdi biz e, seyircisiz yapmamız güreşi bir anlamı yok. En başta onu söyleyeyim. Biz e, tek başımıza antrenmanda bile bizim si-, a-, antrenmanlarımız seyircisiz e, geçmiyor yani. İlla e, taraftar, destekçi veya etrafımızda insanlar yağlı antrenmanları izlemeye geliyor. E, Futbol Federasyonu böyle bir karar aldı ama seyircisiz yapacak. Biz Kırkpınar'ı iki hafta sonrası için, bir hafta sonrası için o süre zarfında seyircisiz olma imkanının olduğunu düşünmüyorum ben. Kırkpınar'a bir kere yakışmaz seyircisiz olması. Ee, ve pehlivanlar olarak da e, bu ortam Haziran'ın ortasında bittiğini düşünürsek, en iyi şekilde varsayalım. E, yağlı antrenman yapmadan, e, teknik, taktik, e, güreş kondisyonunu elde etmeden, e, bir, yani direkt Kırkpınar'a çıkılması tamamıyla hem sakatlıklar adına hem güreşin e, yani verimsiz bir güreş olacağını düşünüyorum e, öyle bir durumda. Yani şimdi e, Kırkpınar'a direkt üç, dört, beş Temmuz'da yapılması, şimdi güreş ağırlığını tutalım ki yapabilirsiniz. Çünkü masanın başında yani de parası olan e, ağalığa girer, cesaret olan ağalığa girer. E, orada cazgırımızda ihaleyi yapar. Alan alır, alamayan alamaz. Hayırlı olsun der, biter. Ama bizim güreşimiz böyle değil. Bizim güreş farklı. E, Kırkpınar'da e, çok ciddi mücadeleler oluyor. altı tur e, galip gelmeniz gerekiyor Kırkpınar Başpehlivanı veya e, kendi boyunda bir sporcu e, şey yapması için yani. E, çok ciddi çalışmanın gerektirdiği bir e, ortam var burada. Hazırlıkların çok üst seviyede olması gerekiyor. Ki biz evimizde tek başımıza bunu yapabilecek durumda olduğumuzu düşünmüyorum başta. E, kulüplerin tekrar açılması, spor salonları, e, sahalarını, e, e, pehlivanların birlikte çalışmasının bir an önce olması gerektiğini düşünüyorum yani.
Şöyle de bir durum var Mehmet.
E, bunun için e, bunun için de biraz zamanın e, bunun için de biraz zamana ihtiyacım olduğunu düşünüyorum ve Kırkpınar güreşlerinden önce de e, normal güreşlerin de olması gerektiğini düşünüyorum.
Yani dinliyorum seni.
Yani en azından beş tane, on tane civarında yani e, burada piyasa güreşi dediğimiz güreşlerin yani mevkisi nere olur onu bilemem. Ama güreşlerin olması gerektiğini düşünüyorum. Seyircisiz Kırkpınar asla olmaması lazım. Çünkü e, diğer türlü işte seçenekler var. E, Kırkpınar sadece baş pehlivanlar güreşsin işte e, ya çünkü biz tamam elli beş altmış civarında bir baş pehlivan güreşiyor ama iki bin civarında da sporcu geliyor oraya. iki bin civarında e, umudu olan, hedefi olan gencimiz geliyor. E, hedefleri hepsinin baş pehlivanlık önce, ondan sonra kem-, e, kemer alabilme hayalleri var. Onların eme-, e, emeklerine de e, yazık olacak diye düşünüyorum. E, onun için böyle az sayıda e, pehlivanla veyahut e, Kırkpınar iki bin yirmisi e, atlatılsın diye e, kısa bir program gibi bir şey olacağını e, sanmıyorum. Yani olması da e, hoş olmaz diye düşünüyorum. E, ben çünkü e, bütün pehlivan kardeşlerimizin e, düşünce şeyini e, yapısıyla alakalı olmasını gerektiğini düşünüyorum. Yani onların da e, düşüncelerini bildirebilecekleri bir nokta olsun yani. Bir seslerini duyabilecek. Yani biz değil ki biz kemer almış pehlivanlara daha şu an bir şey sorulmadı ki yani. E, ama ben gençleri düşünüyorum yani. Yani kendimizi de düşünüyorum, gençleri de düşünüyorum sonuçta. E, bu işi sahada icra edecek e, insanlar biz pehlivanlarız. E, görevliler var, hakemler var, davulcusu, zurnacısı, e, saha görevlileri, e, yö-, yöneticileri derken orada zaten e, seyircisiz yapılsa bile ciddi bir sayı olacak. Öyle değil mi yani? Az bir sayı değil.
Ee, onun için yani bu istişareyle olur ama e, ne olacaksa yakın zamanda olması gerekiyor. Çünkü biz belirsizlik içerisinde e, beklemekten ben yoruldum işin açıkçası. Motivasyon yok, konsantrasyon yok. Ne için çalışacağımız, yani tamam tarih belli ama o tarihte hiçbir imkan yok. Yani yetişme şansın veya ben hazırım diyebilme şansın yok. Yani ben e, birinin ben o tarihte hazırım e, dediğine ben e, inanmam yani. Çünkü bu şartlarda e, sosyal izolasyonu koruyup doğru e, şekilde toplumun e, ve Sağlık Bakanlığı'nın e, söylemiş olduğu kriterlere uyarak davrandıysa ben inanmam yani o hazırla. Onun için e, yani bir şey gerekiyor, zaman gerekiyor.
Şimdi Türkiye'de koronavirüs tedbirleri on Mart'ta başladı ağırlıklı olarak. on Mart'ta ilk vaka görüldü.
Evet.
Ondan sonra bir teyakkuza geçildi ve belli bir süre biz tamamen belirsizdik. Yani ne olacak, hiç kimseden bir açıklama yok. Ne federasyondan, ne Edirne'den, ne işte Cumhurbaşkanlığından kültürel sporlarla ilgili. Çünkü herkes virüse yoğunlaştı. Öbür taraflar, insan sağlığının dışında kalan kısımlar biraz daha ikinci planda kaldı.
Tabii ki ya.
Sonra yaklaşık bir yirmi gün sonra, yirmi gün önce Edirne Belediye Başkanı Sayın Recep Gürkan bir açıklama yaptı. Kırkpınar'ı bir şekilde yapacağız dedi ama nasıl yapılacağı belli değil. Yani seyircili mi olacak, seyircisiz mi olacak, az başpehlivanla mı olacak? Ona kendisi de cevap veremedi. Şimdi başpehlivanların hazır olmamasının şöyle bir durumu var.
Ben, ben
Ben şunu da sorayım Mehmet, kusura bakma sözünü kestim. Ee, yani başpehlivanlar altı tur güreşecek. Her tur yaklaşık bir saat olacak. Bu insanlar sıcağın altında altı saat güreşecek. Ve bunun için başpehlivanların gerçekten bilgilendirilip sonra iki üç ay zaman verilip ondan sonra e, çimlere çıkması gerekiyor. Yani senin ifade etmek istediğin sanırım bu.
yani aynen. E şimdi ben şu an zaten e, öyle bir durumdayım ki şunu söyleyeyim. E, Mart, Şubat, Mart'ta böyle e, hazırlıklarımız ve kafa yapımızdaki e, planladığımız e, tabloda ve şu anki tablo çok bambaşka. Ben şu an öyle bir ortam var ki yani, yani fiziksel ve mental açıdan e, şunu söyleyeyim. Yani sanki güreşler bitmiş, sezon bitmiş. Yani güreş yok yani. Güreşin de olma şeyi soru işareti, muamma ve yok gibi. Sanki güreş bitmiş, sezon bitmiş gibi bir e, hissiyata kapılmaya başladım artık. Yani güreş olmayacak, olamayacak, zor e, ihtimallerden dolayı. Yani öyle bir e, şeydeyim yani şu an. Bu bir hafta on gündür kapılmış olduğum bir psikoloji olarak görüyorum kendimde. Onun için yani belirsizlik e, sporcuları daima negatif yönde etkiliyor.
Yani neye hazırlanacağız? Hangi tarihe hazırlanacağız ve nasıl hazırlanacağız? Hala e, eksiklerimiz çok. E, tabii ki önce sağlık. Yani sağlığımız, sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor. Görevliler, yetkililer, devletimiz önce insan sağlığı tabii ki ön plana koyarak programlamalar yapıyor. Ama Türkiye Güreş Federasyonu'nun ve e, Edirne Belediyesi Kültürel ve Sosyal Daire, Dairesi'nin e, bu önceliği olması lazım. Türkiye Güreş Federasyonu'nda bir koordineli sporcuları bilgilendirme, Kırkpınar'la alakalı toplantıları yapıp ya olimpiyatlara sekiz ay vardı, altı ay vardı neyse işte altı ay önceden e, sporcularla beraber bir e, toplantı yapıldı. Sporculara soruldu. Dediler ki yani ne düşünüyorsunuz diye. E, onlar da onu, onların e, Sporcular Birliği e, bir görüş bildirdi ve olimpiyatları bir yıl ileriye attılar. Yani bize bir şey soyur, sorulmuyor veya e, güreşi icra edeceksiniz o sahada e, nasıl olur gibi bir e, sorunun gelmesini beklerim yani veya e, bana değil e, bir başka güreşçi arkadaşlarımıza sorulmasının gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz oraya bütün emeğimizi, e, bir yılımızı vererek e, geliyoruz. Bizim için çok önemli. E, Türkiye'nin başpehlivanı seçildiği yer. E, gerçekten bütün e, güreşçi arkadaşlar, alt boylarından başa kadar, bütün sporcu arkadaşlarım çok özveriyle çalışıyor. Hayatlarından ödün veriyorlar. E, fazlasıyla ödün veriyorlar e, Kırkpınar için. Biz Kırkpınar'ı çok önemli ve çok büyük bir yere koyuyoruz hayatımızda. Onun için e, sporcuların e, o kadar önemli yere koyduğu Kırkpınar'ı e, bir an önce planlı ve programını yapmaları lazım ve bilgilendirmeleri lazım bizi diye düşünüyorum. Bu belirsizlik ve muamma hiç iyi bir şey değil. Sporcu için hiç de hiç iyi bir şey değil. E, zaten e, yaptığımız güreş temas sporu, yağlı, birbirimize terimiz karışıyor, e, yüzümüz gözümüz birbirine yeri geliyor, e, temasta bulunuyor. Ellerimiz zaten yağ, yani çok yakinen rakibimize bir saat geçiriyoruz yani. Hiç ayrılmadan bir saat geçirdiğimiz oluyor. Onun için e, yani şu an bu ortamda e, sosyal mesafeden bahsediyoruz ve bizim yaptığımız güreşte e, sosyal mesafeye, e, sosyal izolasyona pek de uygun bir spor dalı değil. E, tam tersine tamamıyla e, şey Yani davetiye çıkaran bir spor dalı. Onun için gerekli e, önlemler alınması lazım. Gerekli e, uyarılar yapılması lazım. Gerekli toplantıların yapılıp gerekli bilgilendirmenin yapılması lazım diye düşünüyorum abi.
Şöyle bir şey var Mehmet bir de. E, diyelim ki e, beş Temmuz'da Kırkpınar yapıldı ve başpehlivanlar hiç hazır değil. Ya bir tur güreşti bu insanlar kendi gücüyle, iki tur güreştiler ama bir performans tutamadıkları için, vücut bir güç tutamadığı için üçüncü, dördüncü turlar hatta final çok zevksiz geçebilir. Çünkü iki tarafta gücü kalmayınca e, güzel bir güreş izleyemeyebiliriz. Bundan dolayı da bir erteleme şart diye düşünüyorum ben.
Ben ben eğer o tarihte e, şunu söyleyeyim direkt, yani biz e, yağlı antrenman yapmadan o tarihe güreşi sahaya çıkarsak e, inan çok sakatlıklar olur. E, öyle söyleyeyim yani. Ciddi sakatlıklı yaşayan pehlivanlar olur. Yani çünkü vücudun hazırlanması lazım, vücudun pişmesi lazım. O kıspetle biz yani üç tane antrenman sonrasında vücudu kıspeti tanıyoruz. Yani vücudumuzda hareket, rahat hareket edebiliyoruz yani. üç antrenman sadece kıspeti bedenimize alışması için elimizi e, kazık sokarız, paça tutarız, kasnak tutarız ve bu ellerimiz e, bu üç dakika beş dakika sonra böyle e, şişer deriz. Yani uyuşur, kasılır. Çünkü alışık değil. Yağlı güreş çok farklı bir şey. Yani kıspetle e, yağ, beden, vücut birleşince çok bambaşka bir hal alıyor. Yani kuru halinizle, minderdeki yaptığınız güreşle dışarıda yağlı kıspet giyerek yapılan güreş bambaşka bir hal alır. Çok farklıdır. Yani onun için bu hazırlıklar e, çok önemli diyorum. Yani o kıspetin giyilmesi, antrenman yapılması, güreş kondisyonunu arttırması için e, antrenmanlar yapılması, e, fiziksel hazırlıklar, e, zaten bunun yanında mental olarak hazırlanacaksınız. Şu an tamamıyla ben e, güreşçilerin ve bütün sporcuların çok düşük olduğunu düşünüyorum. Değil yani biz güreşte değil. Yani şu an futbolcular bile yarı yarıya belki yarıdan fazlası oynamak istemiyor sahada. Ee, biz güreşçiler olarak zaten biz de şu an ne olduğunu bilemiyoruz. Ee, durumun nedir, ne değildir. İşte yani bilgilendirmek gerekiyor. Şu an bekliyoruz biz de.
Peki Mehmet, e, diyelim ki e, erteleme sağlandı. Yine farazi konuşuyorum. Ağustos sonu, Eylül başı gibi bir Kırkpınar oldu. İstediğimiz gibi seyircili.
E, ama şöyle bir durum var. Her ne olursa olsun bu sezona baş pehlivanlar ve bütün pehlivanlar çok geç başlamış olacaklar. İşte belki Haziran'da, belki Temmuz başında ilk antrenmanlarını yapmış olacaklar. Yeteri kadar güreş, belki belediye başkanları riske girecek, girmeyecek bilmiyoruz. Belki yeteri kadar güreş olmayacak. Bu ortam yıldız baş pehlivanların Kırkpınar'da önünü mü açar? Yoksa daha e, favori olmayan baş pehlivanlardan sürpriz çıkmasının mı önünü açar? Sence e, bu ortamda yapılacak, bu sene yapılacak Kırkpınar'da ne gibi e, gelişmeler olabilir? Senin tahminini rica edebilir miyiz?
Ben e, şunu her zaman söylüyorum. Kırkpınar her zaman e, çok şeye gebedir. E, tabii ki her şey olabilir ama yani o yıldız pehlivanlar kategorisini kimleri alıyorsunuz? E, onlar e, yine tecrübelerini e, konuşturarak bir adım önde olacaklarını düşünüyorum yine. Sonuçta herkes e,
Yani yıldız baş pehlivanlar dedim.
yani açmadan e, şöyle yapayım.
Yıl-
E, sonuçta e, herkes aynı e, şeyde yani. Yani benim düşüncem herkes e, kurallara riayet edip ediyorsa sosyal izolasyon ve sosyal mesafeye dikkat ederek kurallara uyarak dikkat ediyorsa herkes aynı e, eşitlikte, eşit konumda demektir. E, tabii ki bu çalışan ve tamamıyla bırakmış olanlar da olabilir ama sonuçta herkes eşit baz al- alırsak ya yıldız pehlivanların tabii Kırkpınar tecrübeleri ortaya çıkar. Yani bir, bir adım önde ola- olabilirler. Ama tabii e, genç başarıya aç olan pehlivanlar tabiriyle kullanayım. Onlar da tabii ki mutlaka e, Kırkpınar'a damga vuracak güreşler yapmak zorundalar. Zorundalar çünkü yani e, yıldız isimleri yenmeden yıldız olunmaz.
E, Mehmet son e, şunu söyleyelim.
Yani şampiyon ye- şampiyon şampiyon pehlivanları yenmeden şampiyon olunmaz. Bu e, altın kuraldır. Mutlaka şampiyon yeneceksin ki şampiyon olabilirsin. Hiç kimse şampiyonları yenmeden veya bir tane en en kötü bir tane şampiyon çıkarmadan o Kırkpınar'ı almış değildir. Mutlaka şampiyonları yenerek gelir. Biri şampiyon olur.
Peki Mehmet, e, biz bu kanalımızda Pehlivan Magazin, Hafıza Güreşi, e, eğitim programları gibi programlar yapıyoruz. Hatta sokak röportajları. İzleme şansın oldu mu bunları?
Hepsini izledim. Ayrı ayrı izledim. Ama e, tabii ki fırsat olmadı. <laughs> Ben e, birkaç defa denk gelemedik. E, ben de yapacaktım Pehlivan Magazin ve e, Hafıza güreşiyle alakalı programımız da tutmadı. İlerleyen zamanda biz de yapacağız inşallah. Ama izliyorum. Bütün arkadaşlar tabii içtenlikle, samimiyetle e, şey yapıyor. Röportaj yapıyor. Güzel, keyifli geçiyor.
Yani kanalı, kanalımıza abone olmaya değer diyorsun.
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Herkesi davet ediyoruz. Güreş severleri, bütün spor severleri. Sadece güreş değil yani, bütün spor severleri de davet ediyorum.
Mehmet, biz gündemle ilgili bu güzel sohbetinden dolayı sana çok teşekkür ediyoruz. Yayınımızı kabul ettin, bağlandın, bize zaman ayırdın.
Ne demek?
Ee, her şey için çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Ee, ben teşekkür ediyorum. Rica ederim.
Ee, son söylemek istediğin sözlerin varsa son sözlerini alalım.
Ee, ekranları ee, inşallah e, temennimiz en kısa sürede e, virüsten kurtuluruz diyorum. Ee, e, selam gönderiyorum herkese, güreş severlere, bütün spor severlere. İnşallah en yakın zamanda er meydanlarında buluşmak dileğiyle diyorum.
Biz de bu güzel temennilere katılıyoruz. Herkese iyi akşamlar diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.